Merhaba güzellikler. Bugün sizlere saç bakım terapisinde geniş kapsamlı yaptığımızda salonumuzda nasıl bir uygulama yapıyoruz bunu göstereceğiz. Aynı zamanda da saç bakımında doğru bilinen yanlışlarla ilgili ufak tiyolar da vereceğiz. Yani sizler de eğer İzmir dışındaysanız ve salonumuza gelip saç bakımı yaptıramıyorsanız, evde bakım yaptırdığınızda neleri yanlış ve neleri doğru yaptığınızı bu video sayesinde görebileceksiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bu sayede güzellikle ilgili tüm bilgilere de sahip olabilirsiniz. Saç bakımında en önemli noktalardan bir tanesi temiz saça bakım uygulanmasıdır. Evde örneğin haftalık bir yağ bakımı ya da farklı bir bakım yöntemi yapıyorsanız mutlaka temiz saça uygulamanız lazım. Bu yüzden önce saçları yıkama işlemine geçiyoruz.
Şu an ne yapıyoruz?
Bakım öncesi saçın arınmasını sağlıyoruz.
Saç uçlarının ikiye ayrılması, mat ve kuru gözükmesinin sebebi uçlarının neme ihtiyacı olduğu anlamına gelir. Bu yüzden saç uçlarına nem bakımı uygulanması gereklidir. Saç uçları ihtiyacı olan nemi karşılar. Şimdi nem bakımının ardından saç terapisi işlemine geçiyoruz. Saç köklerinin kan dolaşımının hızlanmasını sağlar.
İttir çek.